Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Bir Küçük Gün Işığı dizisinin başrol oyuncusu Seray Kaya'dan yepyeni görüntüler geldi. Seray Kaya birbirinden muhteşem görüntüleri Instagram hesabından hayranlarıyla paylaştı. Biz de bu fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.